Merhaba sevgili çocuklar. Evet, bir Mayıs'ta girmiş olduğunuz online deneme sınavındaki İngilizce soruların çözümlemesiyle birlikteyiz. Ee, lütfen yanlışlarınızı defterlerinize yazın, soru soru yazın ve neden yanlış yaptığınızı da kısa bir not olarak ekleyin arkadaşlar. Aynı yanlışlara bir daha düşmeyin. Ee, let's start. Hadi başlayalım. One. What's wrong with John? Uh, look, I have a... Evet, görsele baktığımızda boğazını tutuyor. Boğazla ilgili bir problem var o zaman. Boğazı da hatta kırmızı olarak göstermiş burada. Ne diyoruz arkadaşlar? Yes. Look, I have a sore throat diyoruz, değil mi? Cevap Ceyhan arkadaşlar burada. Now let's look at two. İkiye bakalım. Oliver and Pamela, they are talking about something. Uh, now let's look at two. Let's go hiking after school, but I hate, hate hiking diyor. Oliver e, okuldan sonra ne diyor? Yürüyüşe çıkalım diyor. Ama Pamela nefret ettiğini söylüyor. Oliver da tamam diyor. Ve başka bir öneride bulunuyor. Pamela da yeah, I love it diyor. Evet diyor, severim diyor. I can count from one to twenty. Birden yirmiye kadar e, sayarım diyor. Sonra da diyor e, seni bulmaya çalış, çalışırım diyor. O zaman bu hangi oyun arkadaşlar? Evet. Evet, aynen. E, hide and seek değil mi bu oyunun ismi? O zaman what about playing hide and seek burada doğru cevap oluyor arkadaşlar. Üçüncü sorumuza bakalım. Danny and Mark, they are talking about something. Danny uh, asks, what's the matter with you, Mark? Neyin var Mark? I have the flu. Danny, oh dear. Ne diyecek arkadaşlar? Hasta olan birine ne dersiniz? Get well soon dersiniz değil mi arkadaşlar? Ee, hasta olan birisi size hasta olduğunu söylüyor. Siz tutup da ben yorgunum demezsiniz. Önemli değil demezsiniz. Ee, ilaca ihtiyacın yok demezsiniz değil mi? Ge- geçmiş olsun dersiniz kibar bir şekilde. Number four. Which picture shows Miranda now? Şu an Miranda'yı hangi fotoğraf gösteriyor diyor. Şimdi Miranda'nı okuyalım. Um, hi, my name is Miranda. I like watching movies. Film izlemeyi seviyorum. I, my favorite movies are dramas. Favori filmim e, drama diyor. Yani e, ağlatan filmler. I like sad films. Üzgün filmleri severim. I think they are interesting. Bence onlar ilginç. What about comedies or horror films diye soru sorulmuş. E, yani komedi türü ve korku filmlerinden ne dersin demiş. Hayır, sevmem onları demiş. Bak, benim favori filmim şu an televizyonda. Have you got a tissue? Bir mendilin var mı? It's so sad. O çok üzücü. Burada üzücü olan bir film bulmalıyız arkadaşlar. dört numara olmaz. Korku filmden nefret ediyordu. Ee, yine iki numarada burada gördüğünüz e, Bir üzücü film değil, değil mi? Gülüyor çünkü burada. Yine burada da aynı keza. üç numarada bakın ağlıyor. O yüzden cevap Ceyhan arkadaşlar, dört numarada. Let's go on with five. Beşinci sorumuza bakalım. Which one is wrong about the table above? Ne diyor arkadaşlar? Aşağıda, yukarıdaki tabloya göre hangisi yanlıştır diyor arkadaşlar. Şimdi let's read it. Max brushes his teeth every day. Max her gün dişlerini fırçalar diyor. Doğru. Bize yanlış olanı soruyor. Max plays basketball once a week. Haftada bir kez oynar diyor. Bakıyorum basketbol altında sadece bir tek tık var. O da çarşamba günü. Doğru. Max watch T V twice a week. Ee, haftada iki kez izler diyor televizyon diyor. Televizyonun altına bakıyorum. Evet, iki tik var. Haftada iki kez izledi. Doğru. Max read books only at weekends. Kitap okumayı sadece hafta sonları yapar diyor. Sadece hafta sonları değil. Bakın Friday, Wednesday, Tuesday de var. O yüzden cevap ne arkadaşlar? Denizli. Now let's look at six. Sorry. Okay. Uh, which one is wrong about the picture above? Hangisi fotoğrafla ilgili yanlıştır diyor. The bakery is behind the cinema. Bakery dediği ne arkadaşlar? Burası değil mi? Sinemanın arkasında diyor. Ee, sinemanın arkasında diyor. Buraya baktığımızda arkasında değil. The library is next to the greengrocer. Greengrocer burası değil mi arkadaşlar? Kütüphanede hemen yanında, doğru bir ifade Bursa. The butcher is opposite the cinema. Evet. Bakın aradan yol geçtiği için arkada. O yüzden opposite diyebiliyoruz. The greengrocer is between the cinema and the library. Greengrocer between the cinema and the and the library doğru bir ifade. Adana'daki bu ifade yanlıştır arkadaşlar. Sinemanın arkasında değil. Evet, kasap sinemanın arkasında değil, önündedir. Ya in front of diyebiliriz ama in front of da yanlış olur çünkü aradan yol geçiyor. O yüzden bunlarla ikisiyle ilgili doğru cümle şu oluyor arkadaşlar. The butcher is opposite to the cinema oluyor arkadaşlar. Now let's look at number seven. Number seven is very long question. Which illness is not mentioned in the song? Şarkıda hangi hastalıktan bahsedilmemiştir diyor. Look at Tom sick in bed. Ee, bak Tom hasta yatakta diyor. He didn't do what his doctor said. Doktorun söylediklerini yapmadı. He has a cough. Öksürüğü var. His throat is sore. Boğazı ağrıyor. Now he has a fever. He has fever. Ateşi var. Başı ağrıyor ve fazlası diyor. Evet, şimdi baktığımız zaman öksürük Adana'da var.
Boğaz ağrısı Ceyhan'da var. Baş ağrısı Denizli'de var. Ama karın ağrısı ile ilgili bir bilgi yok. Yani bir e, bu şarkıda, şarkı diyor çünkü şarkıda karın ağrısı ile yani stomach ache ile ilgili hiçbir şey yok arkadaşlar. O yüzden cevap Bursa oluyor. Now let's look at eight. Let's look at eight. Which picture is not mentioned in the text? Hangi fotoğraf? Ne diyor arkadaşlar? Hangi fotoğraf? Ee, yukarıdaki metinde verilmemiştir diyor. Yani bahsedilmemiştir diyor. Okay, let's read the text. Uh, just a minute. Evet, sekiz ve onuncu sorularda, sekiz, dokuz ve onuncu sorular bu e, paragrafa göre yapılıyordu, bu metne göre. My sister Sandy likes love films. She always watches them. Her favorite film is Love Story. I never watch love films. Evet, kardeşininki love films. Kendisi asla izlemezmiş. I think they are boring. Bence onlar sıkıcı. I like detective films most. Dedektif filmlerini seviyormuş en çok Peter. Uh, they are exciting because there are lots of actions. Çok heyecanlı çünkü bir sürü aksiyon sahnesi var. I never watch T V in the morning. Sabahları asla televizyon izlemem. I also watch sports program. Aynı zamanda spor programları da izlerim. Mom likes music programs. Pop group is uh, she likes most in Jonas Brothers. Uh, I like them too. I sometimes watch Hits of the Week with her. Evet, annesi müzik programlarını izlemeyi severmiş. Ee, en çok sevdiği e, sevdiği pop grubu ise Jonas Brothers'mış. Yani Jonas kardeşlermiş. Ben de onları severim ve bazen haftanın hitlerini onunla birlikte izlerim diyor. My brother Alex only watches the news. Kardeşim sadece haberleri izler. Ee, o onların ilginç olduğunu söyler. He doesn't like other programs. Hiçbir başka programı sevmez. Ee, ikinci erkek kardeşim Ted ise e, cowboy filmlerini sever. Western dediğimiz. He thinks Native Americans, yani Kızılderililer, cowboylar ve atlar e, çok güzel onun deyimine göre. Şimdi which, which picture is not mentioned in the text diyor. Şimdi tekste e, Western'den bahsedilmişti. Ee, başka neyden bahsedilmişti? Love Films'ten bahsedilmişti. Detective'den bahsedilmişti. Ama Adana'daki Cartoons'tan e, bahsedilmemişti arkadaşlar. Ya da Animation'dan bahsedilmemişti. O yüzden cevap Adana sekizde. dokuza bakalım. Ee, just a minute.
Ee, who likes watching detective films but he or she doesn't love films? Kimdi arkadaşlar? Hikayemizin kahramanı. Yani kimdi o? Kim seviyordu? Evet. Peter değil mi arkadaşlar? Peter olacak cevap. Peter seviyordu dedektif filmlerini. Yes, which question does not have an answer in the text? Ee, which films does like? Sandy'nin sevdiği var. Peter'ın annesini izlediği. Kimin Pro T V programı kovboylarla ilgili olduğunu bilgisi var. Ama what time does Alex watch the news? Haberleri kaçta izlediğiyle ilgili bir bilgi yok arkadaşlar. O yüzden cevap onda Denizli olacak arkadaşlar. Çünkü saatle ilgili bir bilgi vermemiş arkadaşlar. Teşekkürler.